Zuhal Atalay, İlber Çiftçi, İmran Parçacı.
Geçtiğimiz günlerde C H P İl Genel Meclis üyeleri tarafından verilen ve büyük tartışmalara neden olan deprem önergesinin gündeme alınıp alınmadığı konusunun ardından Türkiye'de tüm okullarda öğrencilere küçük yaşta öğretilen Kıbrıs Barış Harekatı ile ilgili bilgiler Çorum İl Genel Meclisi üyelerine araştırma konusu oldu.
Meclis Başkanı Mehmet Bektaş Başkanlığında
İl Genel Meclisi'ne sunulan önerge ile Kıbrıs Barış Harekatı'nı ne zaman başladı, Kıbrıs Harekatı'nın çıkış ana sebepleri nelerdir, Kıbrıs Harekatı kimler arasında yapıldı, taraflar kimlerdi gibi sorulara cevap arandı.
gündemin üçüncü maddesinde İl Genel Meclisi üyeleri tarafından
Şehit yakınları, Gaziler ve İnsan Hakları Komisyonu tarafından hazırlanan raporu okuyan Komisyon Başkanı Ahmet Devrez, Kıbrıs tarihini anlatarak başladığı konuşmasında Kıbrıslı Rumların Yunanistan'a bağlanmak istediğini ve Türklerin haklarını tanımak istemedikleri nedeniyle karşılıklar çıktığını söyledi.
bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Osmanlılar kaybedince adanın yönetimi geçici olarak İngiltere'ye bırakıldı. Bu durum bin dokuz yüz altmış yılına kadar devam etti. on altı Ağustos bin dokuz yüz altmış tarihinde Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Ülkenin Cumhurbaşkanlığına Başpiskopos Makarios, yardımcılığına da Türk toplumu lideri Doktor Fazıl Küçük getirildi. Ancak Rumlar Türk toplumunun haklarını tanımak istememeleri yüzünden karışıklıklar devam etti. Kıbrıslı Rumlar Yunanistan'a bağlanmak istiyorlardı. E O K adlı yeraltı örgütünü kurarak sürekli Türk toplumunu taciz ettiler. Yunan hükümeti bunlara yardım etti. Rumların enosis hayalleri hiç bitmedi. Türk toplumunu yıldırma hareketleri devam etti. Türkleri göç etmeye zorladılar. E O K militanları katliam hareketlerine giriştiler. Tarihe Kanlı Noel ve Küvet katliamı olarak geçen olayda Kıbrıs'ta görev yapan binbaşı Nihat İlhan'ın eşi ve üç çocuğu şehit edilmişti.
Ahmet Devrez, Türkiye Rum saldırılarını durdurmak, adadaki soydaşlarımızın can güvenliğini sağlamak ve Enosis tehlikesini önlemek için adaya asker çıkarmak zorunda kaldı. yirmi yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılan Kıbrıs Barış Harekatı sonunda Girne ve çevresi Türk birliklerinin kontrolü altına alındı dedi.
Öte yandan Yunanlı subayların yönettiği ulusal muhafız gücü Enosis'i erken bulduğunu söyleyen Makarios'u görevden uzaklaştırarak yerine E O K lideri Nikos Samson'u devlet başkanı ilan ettiler.
Nikos Samson liderliğindeki Rumlar Türklere karşı geniş çaplı saldırılar başlattılar. Türkiye Rum saldırılarını durdurmak, adadaki soydaşlarımızın can güvenliğini sağlamak ve Enosis tehlikesini önlemek için adaya asker çıkarmak zorunda kaldı. yirmi yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılan Kıbrıs Barış Harekatı sonunda Girne ve çevresi Türk birliklerinin kontrolü altına alındı. Türkiye'nin askeri harekatı Yunanistan ve adadaki yönetimlerin değişmesine neden oldu. Öte yandan Türkiye, Yunanistan ve İngiltere arasında sorunun çözümü için yapılan toplantılardan sonuç alınamadı. Bunun üzerine on dört on altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört tarihleri arasında Türkiye ikinci Barış Harekatı'nı gerçekleştirdi. Kıbrıs Barış Harekatı sonunda Magosa, Lefkoşe ve Lefke hattına kadar Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk birliklerinin denetimine girdi. Böylece adanın yüzde otuz sekizi alınmış, Türk toplumunun on bir yıl boyunca uğradığı baskılar ve Rumların işlediği cinayetler sona erdirilmiş oldu.
Devres, Kıbrıs Barış Harekatı sonunda Türk Silahlı Kuvvetleri dört yüz on beş kara, altmış beş deniz ve beş hava olmak üzere dört yüz doksan sekiz şehit vermiştir. Yaralı sayımız bin iki yüzdür şeklinde konuştu.
Kıbrıs Barış Harekatı sonunda Türk Silahlı Kuvvetleri dört yüz on beş kara, altmış beş deniz ve beş hava olmak üzere dört yüz doksan şehit, doksan sekiz şehit vermiştir. Yaralı sayımız bin iki yüzdür. Kıbrıs Türk tarafından yetmiş mücahit şehit olmuş, yaralı sayısı bindir. Kıbrıslı, Kıbrıslı Rumların ve Yunanlıların toplam kaybı dört bin, yaralı sayısı on altı bindir. Birinci Kıbrıs Barış Harekatı sonunda yirmi iki Temmuz'da ateşkes ilan edilmiş, Türkiye, Yunanistan ve İngiltere Dışişleri Bakanları Cenevre'de bir araya gelmişlerdi. Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği ve Birleşmiş Milletler'in gözlemci olduğu Denktaş ve Klerides'in Türk ve Rum toplumları adına katıldığı görüşmelerde bin dokuz yüz altmış Anayasası'nın uyulması kararlaştırılmıştı. Ancak Rum tarafı birinci Cenevre Konferansı'nda alınan kararlara uymadı. sekiz Ağustos'ta ikinci Cenevre görüşmeleri yapılması kararlaştırıldı. Ancak Türk tarafı görüşmelerden umutlu değildi.